Kadim Mezopotamya uygarlığının köklü şehri Cizre. Asıl ismiyle Cizira Botan. Hazreti Nuh'tan bir tufan aldı. Cudi'den başı dik ve engin bir duruş. Memuzin'den bir sevda ve bu sevdalara dair Melaye Ciziri'den şiirler. Bu şehirde sevda sadece yürekte değildi. Orada kalmadı. Bu şehrin insanları şiir kadar ilmi de sevda bildiler. İsmail Ebu İz ilme sevdalı ve bu ilmini bütün dünyanın hizmetine sunan bir sevdakardır. Bizi fırtınadan Cudi kurtardı. Bizi Cudi hayata döndürdü tekrar. Ve Melaye Ciziri'nin Şohu Şenk kokulu dizeleri.
Şox û şengê zuxrerengê, dil ji min bir dil ji min, awirên heybet pilingê, dil ji min bir dil ji min.
Memuzin'in ölümsüz sevdası da üç yüz yılı aşkındır bu topraklarda yatıyor ve Mir Bedirhanların, mirlerin diyarı Cizira Botan ve bir canlı tarih gibi ölüme terk edilmiş haliyle. Dicle Nehri ise kötülükleri, zulmü götürsün diye aktı hep. Hepsi bugüne binbir belayla geldi. Kırık dökük ve bakımsız ve sahipsiz kaldı sevdalar, şiirler, tarih ve Mezopotamya'nın kadim şehri Cizre. Şimdi haykırmak istiyor. Cizre sahipsiz değildir. Anladık ki sadece haykırmak yetmiyor. Bu sevdayı, bu kadim şehri sahipsiz bırakmayacağız. Bunun için ne kadar emek gerekiyorsa sarf edeceğiz. Ne kadar imkan gerekiyorsa yaratacağız. Kendimizi de, kentimizi de biz yöneteceğiz şiarıyla. Bu tarihe, bu sevdaya sahip çıkacağız. Bizi de, kentimizi de biz yönetiyoruz.
Cudi'nin gözleri Cizre bakar, her kızın çığlığı bir gönül yakar. Her sevda başına bir ateş takar. Dicle'nin suları kendini yakar. Dicle'nin suları kendini yakar. Mısri'nin günü dolmaz, sevdanın izni olmaz. Sevdaya yasak koyanın dünyada yeri olmaz. Oh, Mısri'nin günü dolmaz, sevdanın izni olmaz. Sevdaya yasak koyanın dünyada yeri olmaz. Oh. Ele ele kurbane, ele ele seyrane.